Kriman Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Ayrıca kanalımızda katıl butonu aktif edildi. İyi seyirler. Lider kripto para birimi Bitcoin'in tüm zamanların en yüksek seviyelerine yükselmesiyle birlikte çoğu altcoin'de yükselişler gözlendi. Lider altcoin Ethereum bu süreçte tüm zamanların en yüksek seviyesine yükseldi. Cardano ise yatay konsolidasyonda işlem görmeye devam ediyor. Lider altcoin Ethereum Ekim ayının başlarında 3000 dolar seviyesinin altında işlem görüyordu. Ancak ardından artan alım baskısı ile ETH, birkaç gün önce 4375 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş yaşayarak ATH seviyesini yeniledi. Ethereum fiyat analizi. Ethereum yazım sırasında 4000 dolar seviyelerinden işlem görüyor. ETH için yukarı yönlü fiyat hareketlerinin devam etmesi halinde hedef seviye 4200 dolar seviyeleri olacaktır. Ancak bu seviyenin aşılması ile ATH seviyesinin yeniden test edilmesi muhtemel olacaktır. Göreceli güç endeksi yarım çizginin üzerinde yatay seyrediyor. RSI'nin aşırı alım bölgesine gitmesiyle birlikte ETH için yukarı yönlü sert fiyat hareketleri gerçekleşebilir. Ek olarak, böyle bir durumda 5000 dolar seviyelerine kadar bir yükselişin gerçekleşmesi muhtemel olacaktır. Ethereum için piyasa üstünlüğü boğalarda bulunuyor. Ancak momentumun tersine dönmesi halinde aşağı yönlü fiyat hareketleri gerçekleşebilir. Böyle bir durumda ilk hedef seviye 3700 dolar seviyeleri olacaktır. Ancak bu destek seviyesinin kırılımı ile birlikte kritik 3500 dolara ana destek seviyesinin test edilmesi muhtemel olacaktır. Cardano fiyat analizi. Cardano yazım sırasında 2 dolar 15 sent seviyelerinden işlem görüyor. ADA yaklaşık bir aydır simetrik bir üçgenin üst çizgisi ile 2 dolar ana destek seviyesinin arasında yatay konsolide işlem görüyor. Ek olarak altcoin son birkaç gündür simetrik üçgenin alt çizgisi seviyelerinden işlem görüyor. Altcoin için simetrik üçgenin alt veya üst çizgisinin kırılımı ile net bir trend yönü belirlenebilir. Ancak şu ana kadar net bir kırılım gerçekleşmiş değil. Bu yüzden yatırımcıların izlemede kalması önem teşkil etmektedir. ADA için aşağı yönlü fiyat hareketlerinde ilk hedef seviye 2 dolar ana destek seviyesi olacaktır. Bu güçlü destek seviyesinin altında istikrarlı fiyat hareketleri sağlanmadığı sürece altcoin'in tekrardan yükselişe geçmesi muhtemeldir. Göreceli güç endeksi yarım çizginin altında yönünü aşağı vermiş biçimde seyrediyor. RSI'nin yukarı yönlü toparlanması ile altcoin'de yükselişlerin başlaması muhtemeldir. Ancak yukarı yönlü sert fiyat hareketlerinin gerçekleşmesi ile RSI'da da paralel bir yükseliş gözlemlenmediği takdirde bu yükselişin sahte bir yükseliş olabilmesi muhtemel olacaktır.
ADA için yatay konsolidasyonun sonlanması ve boğaların alım baskısını arttırması durumunda öncelikli hedef 3 dolar 30 sent seviyesinin aşılması olacaktır. Böyle bir durumda ADA için yükselişler tekrar başlayabilir. Cardano'nun 3 dolar 30 sent seviyesi aşması ile birlikte hedef seviye 2 dolar 45 sent seviyesi olacaktır. Ancak bu seviyenin aşılması ile birlikte 2 dolar 7 sent seviyeleri test edilebilir. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.